Hastalık tarafından söyleyeyim. Bu dönem psikolojimizi bozar mı diye çok soruldu. Bu dönem psikolojimizi doğrudan bozabilecek bir şey değil. Çünkü biz zaten problemlerle baş etmesi gereken canlılarız ve bütün hazırlığımız ona göre. Ama psikolojik bir problem temelinde inşa edilmiş bir kişilik varsa, hali hazırda zaten saklanan, gizlenen ya da çok belirginleşmemiş bir problem varsa, bu dönem o problemlerin çok altını çizdi, belirginleşti, büyüttü. Biraz daha göz göze gelmemize sebep oldu. Belki de en çok sorulan sorular zaten bugüne kadar sorulmakta gecikilmiş sorular diye bir değerlendirme yapalım. Yani ben konuyu doğrudan pandemi ve paralelinde gelişen şeyler değil de pandeminin biraz daha ortaya çıkardığı, açığa çıkardığı şeyler diye tanımlamayı daha çok seviyorum. Yeni normal...
Aynı konuyu kurumlar için de söyleyebiliriz. Lafını kestim ama karşılıklı konuşacağız diye.
Yok yok, kesinlikle.
Aynı şeyi kurumlar için de söyleyebiliriz. Mesela kurum
Ya aslında benim zaten insanlar için söylediğim her şeyi kurumlar için diye değerlemek lazım. Ee, biliyorsun ben bir tıp doktoruyum ve yaklaşık son beş yılın profesyonel hayatta, iş dünyasında sizler gibi iş dünyası profesyonelleriyle birlikte geçiyorum. Tam anlamıyla birlikte geçiyorum. Yani çünkü hekimlik mesleğini aktif olarak yapmayı bıraktım ve daha çok insandaki tecrübeleri, psikolojideki tecrübeleri, sosyolojik tecrübeleri şirketlerdeki problemlerle buluşturmayı hedeflemiştik. Ve bu da çok olumlu bir geri dönüş aldı ki bu işi hani profesyonel iş olarak devam ettirebildim. Ama baktığında zaten ben genel itibariyle bazen şirketleri insana çok benzetiyorum. Yani tüm organizasyonuyla veya o farklı bölüm departmanlarıyla bir insan yapılanmasına ve hani o içeride işbirliğine ihtiyaç duyan aynı organların sinerjisi gibi onun karşılığında yapabilecekleri ve yapamayacakları sınırları, sınırlarını keşfettiğinde yaşadığı panik, onu ge- geliştirmek adına yapması gereken eğitim süreçleri, gelişim süreçleri ya da işte böyle problemlerle karşılaştığında klasik verilen reaksiyonlar aslında belki de böyle özetlenebilir.